Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'den ve sevilen oyuncumuz Kerem Bürsin'den yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Sen Çal Kapımı dizisinin final yapmasından sonra oyuncularımız çok az gözükür oldu. Ve tabii ki ben de paylaşımlarını hemen paylaşıyorum ki tüm fanları sevindirebileyim. İşte sizler için Hanker çiftinin ayrı ayrı olsa da muhteşem karelerini takdim ediyorum. Bakalım oyuncularımız yepyeni paylaşımlar yapacaklar mı? Tabii ki tüm gözler Hanker çiftinin sayfasında. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.